Hüzünlenip ağlıyorsun, gözlerinde yaş mı var? Karalara giyinmişsin, iş içinde iş mi var? Alemden bina yapmışsın, azaptan merdivenin. Çıkmaya mecbur etmişler, yolunda yokuş mu var? Var. Yaşın hayli ilerlemiş, yoktur feleğe minnet. Yıllar gelmiş, yıllar geçmiş, tükenmemiş bu hasret. Sırtında azap yükü var, gezersin gurbet gurbet. Geceleri uykun gelmez, yastığında taş mı var? Var. Sen de bir gariplik gördüm, ahın arşa ulaşır. Muhabbetin illet midir, ne konuşsam bulaşır. Feleğin özünü bilmem, dostların el dolaşır. Merhaba dediğin yanar, elinde ateş mi var var? Sorma Cemal divaniye, bahtından yok arası. Gençlik elden çıktı gitti, bitmedi macerası. Tahtında Süleyman olsan yok ölümün çaresi. Kul olup da yeryüzünde eğilmeyen baş mı var var? Tahtında Süleyman olsan yok ölümün çaresi. Kul olup da yeryüzünde eğilmeyen baş mı var var?